Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve fihi nazarun. İmam-ı Hatib-i Dimeşki, yani Telhis kitabının yazarı diyor ki ve fihi, bu İbn Malik'in görüşünde vardır. İbn Malik geride gıyle ile bize görüş bildirmişti. Demişti ki başında kül lafzı bulunan müsnedün ileyh takdim olunursa, onun müsnedine de nefi harfi gelirse lem yagum, küllü insanın lem yagum şeklinde olursa bu umum ifade eder dedi. Ondan sonra dedi ki bu insanun lem yegumken küllü insanın lem yegum oldu mu? Bu insanun lem yegum idi. Sonra başına kül getirdi. Küllü insanın lem yegum oldu. Bunun böyle olmasının sebebini bize söyledi. Niçin böyle oldu? لِأَلَّا يَلْزَمَ تَرْجِيحُ التَّأْكِيدِ عَلَى التَّأْسِيسِ. Tesisin üzerine, yenilik manası üzerine yeni bir mana vermezsek tekit eski manayı kuvvetleştirmiş oluruz, başka bir şey yapmış olmayız. O yüzden dolayı yenilik manasının üzerine tekit manası gelmesin diye insanun lem yegumken ne oldu? Küllü insan lem yegum olunca mana değişti mi? Evet değişti. Ne oldu? Yenilik manası oldu orada. Ne yenilik manası ne? Hı? Bütün insanlar. İnsanun lem yegumken manası bazı insanlar kalkmadıydı. Küllü insanın lem yegum olunca bütün insanlar kalkmadı manasında oldu. Bu neden böyle olduğunun illetini ne demişti o? Burayı anlamanız gerekiyor. Neden böyle demişti? İnsanun lem yegumken bazı insanlar kalkmadı manasındayken külli insanın lem yegum olunca manası bütün insanlar kalkmadı manasına niye öyle bir manayı veriyoruz? Evet, yani sen manayı değiştirmezsen eski manayı külliyle tekit edersin. Bir yenilik manası yapmazsan o zaman yenilik manası olmaz. Tekit olayını tesis manası üzerine tercih etmiş olursun böyle yaparsan diyor. Ama insanın lem yegum ibaresi bazı insanlar kalkmadı manasındayken külli insan lem yegum manasına gelince bütün insanlar kalkmadı manası olunca mana değişti, yenilik oldu. Her yenilikte tatlılık vardır. O zaman tekit değil yeni bir mana olacak. Yeni mana ne? İnsanun lem yekum, insanların bazısı kalkmadı manasındayken külli insanın lem yekum, bütün insanlar kalkmadı manasına gelmek zorunda diyor. Burası böyle. Peki bunda nazar ver diyor işte. Kim diyor? İmam Hatib-i Dimeşki Kazvini diyor ki bu görüşte nazar var. Peki orayı anlatalım. Ve fihi nazarun, İbn Malik'in bu görüşünde nazar var. Ne nazar? Diyor ki İbn Malik'in görüşünde nazar var diyor. Kim diyor? İnsanın kelimesi müsnedün lehtir. Lem yegum müsnettir. Bu lem yegum kelimesi insanına isnat ediliyor. Aynı şekliyle ben buraya küllü koysam. Küllü insanın lem yegum desem. Küllü insanin, bütün insanlar lem yegum kalkmadı dediğimde müsnedün leh küllü kelimesidir. Müsnet de lem yegumdur. İnsan kelimesi değildir müsnedün leh. Küll kelimesini ben buraya koyduğum zaman da hani demişti ya İbn Malik kül kelimesi getirince ben buraya tekit manası oluşmasın, yenilik manası olsun diye mecburen ben oraya umumluk manası veriyorum. Hatib-i Dimeşki diyor ki bakın çok kolay. Şimdi insanın lem yegumken bu müsnedül lehtir, bu müsnettir. Sen bunun müsnedi buna isnat edince insanların bazısı kalkmamıştır manası çıkıyor. Tamam, burası da sorun var mı? Yok. Ben buraya küllü insanın dediğim zaman da bu müsned insana mı isnat ediliyor, külliye mi isnat ediliyor? Bakalım küllü insanın, bütün insanlar lem yegum kalkmadı. İsnat edilen lem yegum insan kelimesine değil, kül kelimesine isnat edilmiştir. Dolayısıyla mana ne olacak kül kelimesine isnat edilince? Bütün insanlar kalkmadı manasında ister istemez bu mana çıkmış oluyor zaten. Tesis manasına gitmezsek tekit manası olmak zorunda kalırız. O yüzden dolayı böyle bir şeylere gitmene gerek yok diyor. Ve fihi İbn Malik'in gitmiş olduğu görüşte var. Nazarun, nazar var. Musannif İbn Malik'in gitmiş olduğu görüşte nazar var diyor. İbn Malik'in görüşü ne? Kül gelmeden önceki mana ile kül geldikten sonraki manayı değiştirmek zorundayız. Çünkü yenilik olsun diye böyle yapmak zorundayız diyor. Hatib-i Dimeşki ne diyor? İnsanun lem yegumken oradaki insanun kelimesine lem yegumu isnat ettiğinde buradaki isnatta ne manası oluyor insanun lem yegum'de? Bazı insanlar kalkmadı manasında oluyor. Bazı fertlerden hükmünü nefyediyorsun. Bu mana oluştu. Fakat bu küllü insanın lem yegum olduktan sonra lem yegum kelimesini insanın kelimesine değil kül kelimesine isnat ediyorsun. Yani isnat değişmiş oluyor. Müsnedüleyh değişmiş oluyor. Müsnedüleyh değişince insanunken bundan sonra müsnedüleyh kül olmuş oluyor ve müsnedüleyh değişince manada otomatikmen değişmiş oluyor. Yoksa efendim İbn Malik'in dediği gibi biz onun manasını değiştirmek zorundayız. Tesis değil yine tekit olur manasındaki bir anlatım tarzı, yaklaşımı, izahatı doğru değil. Bu mananın değişimi buradaki isnattan dolayıdır. Yani müsnedüleyh değişince oradaki ister istemez mana değişmiş olur. Böyle bir İbn Malik'in zorlamasına gitmeye gerek yok diyor. Tamam. Niçin İbn Malik'in görüşünde nazar vardır? لِأَنَّ nefye, çünkü nefi anil cümleti bazı fertlerden nefi nerede? Fis suretil ula, birinci surette. Birinci suret ne? Birinci suretteki nefi, bazı fertlerden nefi.
İnsanın lem
Evet. Birinci suretteki bazı fertlerden anil cümletiye ne mana veriyoruz?
Bazı fertlerden.
Bazı fertlerden nefi, daha insan lem yekum'da bazı fertlerden nefi. Daha ve an külli ferdin, her fertten nefi. Nerede? Fissaniyeti ikincisinde. İkincisi her fertten nefi. Hangi ikinci suret?
Külli insanın lem yegum suretindeki her fertten nefi innema ancak efade ifade eder. Efade ifade eder neyi? Hü o nefiyi ne ifade eder? El isnadu isnat. Öyle mi? İsnat ifade eder. Öyle konuştuk değil mi? Buradaki manayı ne ifade ediyordu? İsnat ifade ediyor. Neye isnat? İlama öyle bir müsnedün ileyhe ki. Müsnedün ileyhe hangisiydi? İnsanun. İlama öyle bir müsnedün ileyh olan insanın lafzına ki uzife izafe olundu ileyhi kendisine ne? Küllün kül lafzı. Kendisine kül lafzı izafe edilen müsnedün ileyhe isnadını ifade ettiği manadır.
Muzaf oluyor değil mi hocam?
Evet. Vakat zale zail olmuştur. Zalike bu mananın isnad edilmesi. Bu mananın isnadı zail oldu. Bu mananın ifade ettiği isnat. Neyle? Bil isnadi isnatla neye? İleyha o kül lafzına feyekûnü bu kül ile yapılan isnat olmuştur. Nedir olmuştur? Tesisen yeni bir mana olmuştur. La tekiden tekit manası olmamıştır. Peki ikinci bir itirazı var şimdi Hatib-i Dimeşki'nin İbn Malik'e. O da neydi? Bir de lem yekum insanun kelamına İbn Malik salebeyi mühmele demişti. Lem yekum insanun salebe mi? Mühmele mi? Kül ve bazı takısı yok. Tamam. Lem yekum insanun kelamına İbn Malik demişti ki bu salebeyi mühmeledir. Hatip Dimeşki diyor ki lem yekum insanun kelamının salebeyi külliye olduğunu söylememiz gerekiyor. Salebeyi mühmele demişti o. Aslında o salebe mühmele değil, salebeyi külliyedir. Neden salebe-i külliyedir? Çünkü bir kelamın salebe-i külliye olması için illa kendinde kül olması şart değildir. Manasında kül manası varsa o külliyedir. Ve liyenne saniyete ikinci suret, ikinci suretten kastımız lem yegum insanun sureti. İzâ efadet o ifade ettiği zaman da neyi? En nefye nefyi. Neden? An külli ferdin her fertten. Lem yegum kalkmadı insanın hiçbir insan. Nefiden sonra gelen nekre umum ifade ederdi. Bütün fertlerden nefyi ifade ettiği zaman da efadet ifade etmiş olur. En nefye anil cümleti.
Fakat efendim.
Fakat efadet ifade etmiştir. Neyi? En nefye nefi anil cümleti bazı fertlerden de nefi ifade etmiştir. Fe izâ humilet kül lafzı hamlolunduğu zaman da alessani ikincisine yani lem yegum insanunken lem yegum küllü insanın olunca la yekûnü tesisen orada bir yenilik manası olmamış oluyor.
Zaten lem yekum insanun bütün insanlar kalkmadı manasının içerisinde bazı insanlar kalkmadı manası olduğundan dolayı bir yenilik manası olmamış oluyor. Aynı mananın içerisinde diğer manada var. Dolayısıyla bir yenilik manası yok. Burası bitti nokta. Şimdi lem yekum insanun yukarıda bize demişti ki salebe-i mühmeledir dedi. Ben de sayfamın başında. Ve salebetül mühmeletu fi kuvveti salebetil külliyeti. Salebe-i mühmele dedi. Lem yekum insanun salebe-i külliye manasındadır. Yani la şey'e minel insani bi gâimin manasındadır dedi. Ona salebe-i mühmele dedi. Lem yekum insanun salebe mi? Mühmele mi? Kül ve bazı takısı yok dedi. Buna salebe-i mühmele diyor. Biz de ona diyeceğiz ki ya buna salebe-i mühmele demelene gerek yok. Salebe-i külliye diyebilmen için kül ve bazı takısı olmamasına gerek yok ki. Manasında külliye manası var mı? Nefiden sonra gelen nekrelikle var. O zaman bu salebe-i mühmele değil, salebe-i külliye demen gerekir. Buna itiraz getiriyor. Ve li ennen nekirete, şu da var ki nekre kelime el menfiyete, menfi olan nekre kelime İzâ ammet, umumi olduğu zaman da kâne olur kavluna bizim sözümüz ondan bedel lem yekum insanun, lem yekum insanun sözümüz olur. Nedir olur? Salibeten külliyeten salibeyi külliye olur. La mühmeleten mühmele olmaz. Lem yekum insandı, insanın nekre kelimesi menfiden sonra gelmiş mi? Bulunmuş. Ve li ennen nekirete insanın nekre kelimesi el menfiyete menfi olarak bulunmuş insanın kelimesi İzâ ammet umumi olduğu zaman da ne demek yani umumi olduğu zaman da?
Hepsini kapsıyor.
Nekreden sonra gelip nefilikle beraber umumilik manası ifade ettiği zaman da kâne kavluna bizim sözümüz olur.
Yani nefi
O sözümüzden bile lem yekum insanun, lem yekum insanun sözümüz olur. Salibeten külliyetin salibe-i külliye olur. La mühmelet, ona bir mühmele demene gerek yok diyor İbni Malike. Tamam mı? Hatib-i Kazvini Telhis kitabının yazarı İbni Malike, sen yukarıda buna salebe-i mühmele dedin. Buna salebe-i mühmele demene gerek yok. Bu salebe-i külliyedir diyor. Burası da bitti nokta.